Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli pasta yapacağız. iki adet yumurtamızı, bir bardak yoğurdumuzu, bir bardak e, sıvı yağımızı ve bir bardak da şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bir paket de kabartma tozumuzu ve güzelce karıştırıyoruz. Kekimizi iyice karıştırdık ve ununu ilave ediyoruz. iki bardak unumuzu ilave ediyoruz. Kekimizi güzelce kardık ve tepsimize dökeceğiz. Tepsimizin içine yağlı kağıdımızı serdik. Kekimizi tepsimize boşalttık ve yüz altmış derecede fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. Pastamızın içinin muhallebisi için bir adet yumurtamızı ve çırpıyoruz. Ve bir litre sütümüzü ve bir bardak da şekerimizi ilave ediyoruz. Ardından da yarım bardak unumuz, yarım bardak da nişastamızı ilave ediyoruz. Ve ocağımızda pişmeye bırakıyoruz. Muhallebimizi pişirdik ve içine yağımızdan ilave ediyoruz. Ve bir paket de vanilyamızı ilave ediyoruz. Yağımızı eriyesiye karıştırıyoruz. Muhallebimizi pişirdik ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Kekimizi kalıbımızdan çıkarıyoruz.
Kekimizi ortadan ikiye böldük ve içine sütüne ıslıyoruz. Ve ardından muhallebimizi döküyoruz. Muhallebimizi kekimizin üstüne yayıyoruz. Muhallebimizi kekimizin üstüne yaydık ve iç, içine çileklerimizi döşüyoruz. Çileklerimizi döşedik, ardına damla çikolatasından döküyoruz. Üstüne kekimizi döşedik ve sütüne ıslatıyoruz. Pastamızın üstünün kekini de yaptıktan sonra üstünü çilekle süslüyoruz. Pastamız servise hazırdır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evde kalın, sağlıklı kalın.